Hiç kimse anlamadı buz rengini acımın. Oysa camlar batardı ne vakit yalnız kalsam. Lavanta kokusuydu avucumda senden kalan. Belki biraz ayrılık, belki de biraz hüzün. Hüznün çeperlerine asılıydı yüreğim. Yılkı dolaşıyordu hayalim aynalarda. Oysa gerçek değildi sensiz ne görüyorsam. Sevdikçe uzuyordu saçının kıvrımları. Boyun, bosun endamın ve bir de parlak yüzün. Gölgeler uzuyordu çitlerin arasından. Hayalin uzuyordu ne vakit yalnız kalsam. En küçük parçasıyım belki aşktan bir cüzün. Belki beni ben yapan biraz aşk, biraz hüzün. Karanlıklar içinde ateş rengiydi sesin. Ölü yıldızlar gibi çarparak dolaşırdın. Birazcık yıldız tozu gözlerinden akardı, başıma taş düşerdi ne vakit seyre dalsam. Yollar yorgun değildi, kısraklar koşuyorken, yapraklar düşüyorken, yıllar yorgun değildi. Ay doğarken akşamlar ölümden anlamıyor, anlamıyor derdimi her gece fısıldayan, yağmurlarla konuşan rüzgarlar anlamıyor. Ben öksüz bir çocuğum, ne vakit yalnız kalsam. En küçük parçasıyım, belki aşktan bir cüzün, belki beni ben yapan biraz aşk, biraz hüzün. Ne ay tartar derdimi, ne gökte uçan kuşlar. Kan kokuyor gözlerim ufkun son çıkmazında. Bulutlar doğururken yeniden doğuyorum, yeniden doğuyorum gözlerine bakarken. Şadırvanda yıkanan küçük bir serçeyim ben. Keşke, keşke yağmurlar kadar yanında cesur olsam. Sana en çok yakışan o melankolik yüzün, seni benim yapan şey biraz aşk, biraz hüzün.